Hepinize merhabalar.
Merhabalar.
Bugün semtimizdeki en ucuz ve en pahalı iftar menülerini deneyip kıyaslıyoruz.
En ucuz menümüz kaç para, en pahalı menümüz kaç para?
En ucuz menümüz iki yüz T L, en pahalı menümüz de dokuz yüz elli T L.
Bu arada iki yüz T L bayağı ucuz. En ucuzla başlayalım.
Şimdi ucuz menümüzün çorbası burada.
Ne çorbası acaba bu?
Mercimek.
Güzel, mercimek çorbasını severim. En sevdiğim.
Paşa, pardon yanlış söyledim. Çorbası but çorbası, tavuk çorbası yani.
Hmm, onu da severim.
Güzel, ben de severim.
Böyle bu neymiş?
O da ekmecik galiba yanında.
Şöyle dört dilim ekmek çıkıyor.
Bir tane çorbamız var. Bir tane şöyle ayranımız var, küçük boy.
Çorba sıcacık bu arada.
Evet, ben şöyle döneri de çıkarayım. Dönerimiz de böyle yarım ekmek tosta basılmış bir ekmeğe benziyor. Bakacağız.
Çorba tavuk çorbası ama bayağı sulu bir çorba.
Çok sulu. Baksanıza, bakın bakın. Bakın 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 bakın. Bakın şöyle ramenimsi. Hani böyle Çin, Japon yemekleri gibi.
Evet. Hmm, havuçlar var içerisinde. Bunlar ne? Biber herhalde.
Evet, biber galiba. Biber, havuç ve tavuk.
Bir de şehriye.
Şehriye. Ne, bir şey mi çıktı? Heh.
Yok yok bir şey çıkmadı ya.
Dedim böcek mi var içinde?
Şey, tavuğun siyah kenarları var ya.
Hmm. Böyle bu kıvamda çorbaları sevmiyorum. Ben daha böyle koyu koyu kıvamlı seviyorum.
Ben de tavuk çorbası yapıyorum. Kendi yaptığım tavuk çorbası bayağı kıvamlı koyu oluyor.
Aynen, çok güzel oluyor.
Bu bayağı sulu bir çorba. Ben de böyle çorba sevmiyorum kıvam olarak ama bakalım tadı nasıl.
Tadı güzel, fena değil. Senin yaptığın kadar da güzel bir tavuk suyu çorbası değil. Tavuk suyu yerine aslında klasik bir mercimek çorbası olsaydı, ezogelin olsaydı daha iyi olurdu bence.
Bir de şöyle tavuğundan bol alayım bakayım.
Ben valla bolca aldım tavuğundan ama.
Aslında but olduğu için lezzeti var tavuğun. Lezzetsiz bir tavuk değil. Aşırı sulu olmasına takıldım.
Tavuk suyuna pilav yaparken önce tavuğu haşlıyorsun ya, onun bir suyu kalıyor. Bu direkt sanki o su yani.
Aynen.
Hani ekstra bir kıvam katacak hiçbir şey konmamış içine.
Aynen. Şöyle yapabilirim. Çok açsam bu ekmeği içine didiklerim. Koyu bir kıvama getiririm. Tadı çünkü lezzetli.
Evet.
Hem de daha doyurucu olmuş olur. Bu, bu açıdan mantıklı.
Evet, doğru olabilir. Fiyatına bakarsak yeterli yani.
Evet, bu menü için fiyat çok iyi.
Evet, bence de. Çorbamızı kenara alalım. Ayranımız, bir de tavuğumuz. Hı. Şöyle yarım ekmek arkadaşlar. Tosta basılmış. Bakın böyle. Şöyle tosta basık. İçine bir bakalım. Güzel, fena değil. Evet bakın yani.
Patates ve turşu da var içerisinde.
Evet, patates, turşu, döner gayet yeterli. Biraz yeşillik var.
Ben şeye çok dikkat ediyorum. Tavuğun yağlı kısımlarından çok koymamışlar. O da güzel.
Evet, gayet yeterli gözüküyor. Bunu şöyle böleyim mi?
Bölelim.
Tavuk döneri de ayrıca bir severim ya. Hmm, güzel, başarılı. Hı hı.
Güzel, evet. Tavuk döner çok sevmem normalde ama bunu başarılı buldum.
Evet, ben de beğendim ya. Semtimizdeki en ucuzunu düşününce ben böyle kötü bir şey bekliyordum aslında.
Hmm.
Daha ne bileyim hani porsiyonu yetersiz olur, tadı kötü olur gibi geliyordu veya pis olur gibi geliyordu ama temizlik olarak da güzel.
Hı hı.
İçindeki döner miktarı ve lezzeti olarak da gayet iyiymiş yani. Gördüğünüz gibi tavuk döneri sevmeyen birine bile yedirtiyor yani.
Aynen.
Hmm.
İyi geldi be.
Boyut olarak da bence güzel.
Bence de.
Bir kişi çok rahat doyar.
İftarda zaten tek başına döner ekmek ayran bile yesen tıkanırsın yani. Bazı mekanların artık iftar fiyatları uçtu. beş bin beş yüz lira gördüm bugün bir tane.
Çok abartı.
İki kişi iftar yapıyorsun on bir bin lira. Bu ne?
iki yüz liraya mesela şey düşünüyorum şu an. iki yüz liraya ne alınabilir?
Belki tavuk pilav ama böyle menü olması güzel yani. İçinde çorbası da var. Özlemişim şöyle ekmek arasında klasik bir tavuk döner yemeği. Böyle sade tavuk döner bulmak da artık zorlaştı yani.
Doğru. Doğru, evet.
Artık herkes sosu basıyor. Tamam ben de seviyorum bu arada ama bunun da tadı ayrı oluyor. Direkt böyle bir tavuk tadı alıyorsun.
Şimdi gelelim en pahalı menümüze.
Burada da bir noktaya parmak basmak istiyorum. Bu beni rahatsız etti. Normalde bu mekanda sınırsız meze geliyor. Orada yiyen birisiyle eve alıp yiyen birisi neden aynı fiyatı ödüyor? Çünkü mesela ben oraya gittiğimde beş altı tabak aynı mezeyi yiyorum. Ama burada aynı mezeden bir tabak var. Oraya gittiğimde verdiğim fiyatla aynı fiyatı bence vermemem gerekiyor. Orada bir adaletsizlik var bana göre. Eleştiriyorum en başta.
Çorbamız var öncelikle. Bir süzme mercimek çorbası çıkıyor.
Güzel. Çorba tercihi güzel. Önce bir çıkaralım bakalım içindekileri komple.
Biber ve domates, çiğ köfte, maydanoz, sumaklı soğan, salata, nane,
Bunları da mezeden sayıyorlar. Naneyle bunu.
aynen, ezme ve yine soğan, közlü bir soğan.
Of, bunu severim. Közde soğan. Lavaşımız var.
Bu da galiba şey lavaş, yağlı lavaş.
O ekmek de olabilir aşkım çorba için.
Öyle mi?
Yağlı lavaş burada çünkü. Bak bu ikisi yağlı lavaş.
Hmm.
O ekmek çorbaya didiklemelik. Şunlarda ne varmış bakalım. Heh, burada tatlımız var.
Kadayıf.
Aa, kadayıfımız güzel gözüküyor.
Ya aslında güllaç da vardı alternatif olarak ama güllaç hazır değilmiş.
Evet.
Maalesef güllaçı alamadık.
Karışık kebabımız var.
Karışık kebap.
İçinde Adana, tavuk şiş, çöp şiş, ciğer şiş bunlar var. İçli köfte.
Burada da içli köftemiz var.
Şöyle üstten de göstereyim ben.
Yalnız bir kişi için böyle bir menü bence çok fazla.
Fazla.
Hepsini yiyemezsin zaten bir kişi bunların.
Evet.
Fiyatı da ama yani bu kadar şeye göre fiyatı da normal bence.
Ya ben sadece işte o şeye takılıyorum. Fark muhabbetine takılıyorum. Yani mesela bakın şimdi ben normalde şu ezmeyi ben aşırı seviyorum. En sevdiğim meze budur yani. Bundan ben gittiğim zaman üç dört tabak yiyorum. Ama şimdi ben burada bir tabak yiyip neden aynı fiyatı veriyorum? Orada oturup yiyen adam benden ne üstünlüğü var yani? Ne alaka? Ben oraya gidip kendim alıyorum. Daha fazla para veriyorum. Mezeleri daha az yiyorum. Orada oturan adam benden daha fazla yiyor. Çay ikramını da içiyor. Ben burada çay falan da içmiyorum. Neden aynı parayı veriyorum? Daha az hizmet alıyorum. Daha fazla para veriyorum. Ben buna takılıyorum. Bence yanlış bir uygulama.
Evet. Bu yağlı lavaşımız.
Yağlı lavaş.
Ben bunu seviyorum bayağı.
Yağlı kara. Bu çok güzel oluyor.
Çorbamızı önce bir açalım. Onu bir içelim.
Açalım bakalım.
Ya bu da yağlı lavaş.
İki tane.
Ben dürüm falan zannettim bir tanesi.
Unuttular ya. Bazı şeyleri unuttular bu arada, ben çıkarken hatırlattım. O yüzden onu iki tabak koydular yanlışlıkla.
Hmm.
Çorbayı morbayı bir şeyleri unuttular. Ben söyleyince eklediler.
Bu da ekmeğimiz. Tadım aşamamızda çorbadan başlayalım.
Vallahi.
Bence güzel bir ziyafet sofrası oldu.
Güzel be. Evet şimdi şöyle bakınca bakın yukarıdan göstereyim size.
Yani
İştah kabartan bir görüntü var. Baksanıza yok yok hani ezmemiz, tatlımız, karışık kebap, çorba, içli köfte, mezeler.
çiğ köfte.
Çiğ köfte, aynen her şeyimiz var. Menüsü güzel. Zaten ben buranın lezzetini seviyorum. Sence aşkım ben dediğim konuda haksız mıyım? Orada bir adaletsizlik yok mu?
Ya evet haklısın. yüz lira düşürebilir evet.
Ama bir fark olsun ya. Aynen yani ben...
Bir yüz lira düşürebilir. Yani dokuz yüz elli değil de sekiz yüz elli lira bence daha uygun olabilir.
Aynen. Evet. Bir fark olması lazım. Orada bir haksızlık oluyor.
Bu arada çorbasının kıvamını beğendim.
Evet ben de sevdim. Koyu kıvamlı.
Ve sıcacık. Hmm, çok iyi.
Hmm, güzel. Aynen öyle.
Çorbaya bayıldım.
Şu kıvamda olduğu zaman biz çorbayı seviyoruz. Bizim için çorbanın kıvamı budur.
Tadı tuzu lezzeti de güzel yerinde.
Evet.
İyi geldi sıcak sıcak. Oruçluyken bir çorba içtiğin zaman tıkanıyorsun.
Evet aşkım ya.
Başka bir şey yemeye de halin kalmıyor.
Aynen. Uzmanlar da öyle diyor. Önce çorbanızı için, biraz ara verin, bekleyin. Ondan sonra yemek yemeye devam edin diye.
Hmm. Mesela babam öyle yapıyor oruçluyken. Çorbasını içiyor, gidiyor namazını kılıyor.
Hmm.
Ondan sonra gelip devam ediyor diğerlerine.
Aslında çok mantıklı bir şey.
Tabii çorbayla da karnımızı doyurmayalım şimdi.
Tabii.
Bir sürü şeyimiz var burada.
Çorbası güzel. Kenara alalım. Diğer şeylerden de tadımlarımızı yapalım. Buradaki ayranın boyutu da büyük bu arada. Menüde zaten ekrana getiririm ben o menüyü. dokuz çeşit sınırsız ikram olarak yazıyor. Şey de garip değil mi aşkım? Mesela maydanozu mezeden saymaları. Ya maydanoz bir meze değildir.
Evet.
Ya da şu nane bir meze değildir. Hani ne alaka?
Aynen. Onun yerine hani böyle haydari gibi yoğurtlu bir şeyleri var ya, onu koyabilirler mesela.
Evet. Aynen öyle. Meze olarak burada aslında bak bir, iki, üç, dört, bir de hadi bunu diyelim beş hani.
Bu var, iki var, üç var, dört. Aynen beş tane. Ki bu ara sıcak, bu meze değil bu arada.
beş çeşit var. E doğru, o da ara sıcak. Şunu da mesela bu da mezeden sayılıyor.
Çeşit olarak. Ha evet, altı.
Yani hadi bu sayılır belki. Ama maydanoz ve nane sayılmaz. üç tanesi böyle idarelik mezeler.
Mesela bu karışık kebap fix mi?
Fix aşkım. Bak tavuk şiş, çöp şiş, kuzu ciğer, Adana.
Aynen. Çöp şiş sevmiyorum ben mesela. Tavukta da aram çok yok.
Hı hı.
Ben mesela ciğerciyim. Ben full ciğer olsun isterdim.
Aslında evet doğru. Ben de mesela ciğer sevmiyorum. Ciğeri bu formunda sevmiyorum daha doğrusu. Bunda ben sadece full atıyorum bir buçuk porsiyon Adana alabilmeliyim yani.
Aynen.
Oradan bir saçmalık var. İçli köftemizi yiyelim o zaman.
Tamam.
İçli köftemiz de sıcak çünkü.
İçli köfteyi şöyle ikiye bölelim.
Hı. Güzel. Bakayım kokuya. Hmm, güzel. Bakın şöyle.
Sıcak.
Aynen sıcak. İçinde bol kıyma dolgulu. Hmm, güzel. Başarılı.
Hı hı. Ama çok yağlı.
Dışı değil mi? Bayağı vıcık vıcık.
Hı hı.
İyi geldi.
Gerçekten lezzetli.
Tadı güzel. Yağlı mağlı bakmayacaksın. Yiyeceksin.
Şuna bayılıyorum ya.
Bu çok güzel bir şey ya. Baksanıza. Halı gibi. Al bunu böyle salona ser, <laughs> üzerine yat. Öyle bir şey.
Şu Adana'yı böldüm ortadan ikiye. Şöyle bir alayım lavaşıma.
Adana'ya gidek mi?
Soğanımdan alayım.
Oh, sen bu işi biliyorsun be kızım. Ben şu salatadan koyayım.
Ben salata sevmiyorum böyle.
Böyle dediğin gibi soğan koyalım. Oy oy oy.
Of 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 of.
Bir de şöyle köz soğan atacağım.
Tam bir ziyafet ya.
Abi. Dürüm dediğim böyle yapılır. Bunu böyle düreceksin. Böyle dürdüm mü? Hazır mıyız?
Hmm. Hmm, hmm, hmm. İyi geldi be. Bayağı başarılı.
Evet. Biz zaten ehli ciğerciyiz. Severiz yani. Bahattin de var. Mesela ciğerci Bahattin.
Evet, ciğerci Bahattin bu.
Orayı da severiz. Böyle ikramları çok güzeldir, doyurucudur.
Aynen.
Ve gerçekten iftar menüsü de harika. On numara.
Evet, bence de. Benim için zaten eğer böyle kebap kafası bir yere gitmek istiyorsam aradığım konsept bu oluyor genelde. Bazı mekanlara gidiyorsun mesela, bir ezme koyuyor, bir şey koyuyor, o kadarcık, hani böyle bir masada gözünü doyurmuyor. Ben kebap menüsü olarak böyle şeyleri daha çok seviyorum.
Lahmacun da olsa böyle bir tane fındık lahmacun güzel olurdu.
Aa evet, aslında güzel ama fındık lahmacun yerine burada içli köfteyi koymuşlar.
Hmm.
Tavuğuna da bakalım mı? Burada hiç tavuk yememiştik.
Bakalım. Ben şöyle löp tavuğunu yiyeceğim bu sefer.
Lokum gibi. Tavuk da bayağı iyi.
Hmm, ciğer.
Ben de yiyeyim bari ciğer.
Hmm, ben ciğerciyim.
Ciğeri ben Edirne ciğerini seviyorum. Bir de Arnavut ciğerini seviyorum.
O ayrı zaten de.
Ben böyle ızgara ciğeri pek sevemedim yani nedense.
Ben de çöp şiş sevmiyorum mesela. Et ya bu. Sevmiyorum o yüzden.
Ama güzel marine ediyorlar ya. Ben seviyorum bunu.
Sert.
Bakalım. Dağılıyor ağzımda ya.
Hiç sevmiyorum. Tavuk güzel, ciğer güzel. Bunu ben damak tadıma uymadığı için beğenmedim. Adanası güzeldi.
Çiğ köftemizi alalım bakalım.
Çiğ köfte benim için önemlidir. Ben her çiğ köfteyi beğenmem. Eğer bu çiğ köfte güzelse tamam yani artık son noktadır burada.
Bakalım, evet, deneyelim. Bir de burada bir eksiğimiz var bence.
Ne?
İçine koymamışlar limon. Bence limon koymaları lazım.
Aa evet.
Çünkü bak ben içli köfteye de limon sıkmayı severim. Çiğ köfteyi de severim.
Çorba.
Çorbanın da limona ihtiyacı var.
Doğru. Mercimek köftesi gibi.
Hah, mercimek köftesine benziyor.
Bayağı mercimek köftesine benziyor.
Değil mi? Tadı kötü değil ama çiğ köfte tadı da yok.
Çiğ köfteyle alakası yok.
Evet.
Yok, olmamış bu.
Sen Adana'nı yap ye. Adana diyor.
Ben ciğer yerim ya.
Ben Adana yiyeyim. Kombin yapalım. İçerisine masadaki her şeyi koyacağım şimdi. Biraz soğan, biraz ezme.
Ciğerin bu kadar az olması beni çok üzdü.
Ciğeri azmış evet. Bir tane nane, biraz soğan.
Sen iyice abarttın.
Evet, masadaki her şeyi koydum.
Benim için tek şu meze olsun yetiyor ya.
Hmm. Ehli ciğer bir mantık hatasında. Bence şey de bir mantık hatası. Bak biz bununla iki kişi doyarız. Ama ben bundan niye iki tane alıp da bin dokuz yüz lira para vereyim mesela?
Evet.
Yani gereği yok aslında. Bundan bir tane alsak biz şu an doyduk yani.
Ne yani?
Bir kişilik iftar menüsünde iki kişi aslında doyabilir.
Ya da şey yapacak. İkili menü çıkaracak ama şöyle içinde iki tane çorba olacak, iki tane tatlı olacak. Öyle mantıklı olur.
Eti az olacak. Bir tık da fiyatını indirimli yapar. İki kişi bin dokuz yüz vermez.
bin beş yüz lira ver.
Aynen bin beş yüz bin dört yüz verirsin. Onu tercih edenler de olur. Hem de daha ekonomik olmuş olur. Ehli ciğerin lezzetleri güzeldi şimdi bak. Hani pahalı tamam eyvallah. Harbiden yediğin her şeyin de lezzeti güzel. Bir çiğ köfte aşağıda kaldı. Onun haricinde tattıklarımızın arasında böyle hani beğenmedim diyeceğim bir şey yok benim.
Güzel. Ben sadece şunu tercih edebilmek isterdim. Ben mesela çöp şişi yemem yani.
Evet.
Tercih olmaması sıkıntılı bence.
Hani bir gramaj belirlersin. Mesela dersin ki örnek veriyorum full Adana istiyorsan şu kadar gram. Full tavuk istiyorsan bu kadar gram.
Aynen.
O açıdan dediğin gibi bence de tercih ettirmeleri daha güzel olur.
Bu arada kadayıfı da bayağı bir lezzetli gözüküyor. Ben kadayıf tatlısını çok sevmiyorum normalde ama görüntüsü hoşuma gitti. Tatlıyı da bir tadalım, sonra sen yine devam edersin.
Olur.
Şöyle ortadan ikiye böldüm.
Bakın şöyle göstereyim.
Ay yiyordum.
<laughs> Bakın iç dolgusu da böyle dolu dolu.
Çok böyle tatlı yediğimi hissetmedim ben.
Evet, daha hafif yani.
Çok hafif yani. Ve içerisine galiba gül suyu koymuşlar. Gül suyunun tadı geliyor.
Aa, ben hiç alamadım onu. Hadi ya.
Şerbetinde, evet. Hı hı. Hafif bir lezzet olmuş ama ben de tatlı yediğim zaman tatlı yediğimi hissetmek isterim. Yani daha böyle bir yoğun beklerim.
Hmm. Yani canım tatlı istedi, dur bir tatlı yiyeyim deyip de bunu yemem mesela.
O zaman şimdi puanlama yapalım mı? Nasıl yapalım karşılaştırmayı?
Yani bak, ucuz iki yüz liraya göre bence içindeki malzemeler gayet güzeldi, temizdi, lezzetliydi. Paşa Döner'de hiçbir mantık hatası yoktu. Fiyatı neyse hak ettiği bir menü geliyordu.
Aynen. Hatta uygun bile.
Evet, uygun bile, doğru. Ama burada işte o dediğimiz mantık hataları vardı. İkramlar konusunda bir adaletsizlik var. Menünün seçilmemesi konusu gereksiz bir şey. Ben tavuk yemeyen biriysem dokuz yüz elli lira para verip zorla tavuk mu yiyeceğim?
Ya da ciğer.
Aynen, ya da ciğer.
Mesela ciğeri herkes yemez.
Hem para veriyorum hem de istemediğim bir menüyü neden yemek zorunda kalıyorum?
Yani.
Az bir para da vermiyorum. Kişi başı dokuz yüz elli lira vermişim. İstediğim şeyi yemek isterim. Lezzetli, harbiden iyi yani her şeyin tadı. Bir tek çiğ köftesi hakikaten şeydi böyle.
Hı hı.
Mercimek köftesine çok benziyor.
Mercimek köftesi tadı geliyor.
Aynı gibi yani. Genel olarak heh,
Puanlamayı ben şöyle yapacağım. Uygun menülüyle bunu kıyasladığım zaman bence uygun menülü daha yukarıda kalıyor bence.
bence de.
Ona mesela on üzerinden dokuz veririm.
Ben de veririm.
Buraya da on üzerinden sekiz veririm.
Güzel bir puanlama yaptın. Çünkü evet, uygun menüde hani beklediğin şey tamamen herhangi bir mantık hatası olmadan fiyatını karşılıyor. Beklediğin lezzeti de güzel şeyler geliyor. Ama burada böyle bir eksi noktalar var. Lezzet anlamında değil. Lezzetleri çok iyi ama işte bazı mantık hataları var. Buranın puanını düşüren şey o.
Aynen.
Ben de seninle aynı puanı veriyorum. Döneri on üzerinden dokuz, buraya da on üzerinden sekiz veriyorum. Yaşadığınız yerde en ucuza iftar nerede var? Kaç para fiyatı? Yorumlara yazın, merak ediyorum harbiden.
Bence iki yüzden de ucuzu artık yoktur diye düşünüyorum.
yüz liraya da yoktur herhalde iftar yani.
Yoktur yani.
Bugünlük bizden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Bay bay.